Camdaki Kız yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Muzo bir an önce düğünün olmasını istemesiyle Feride'nin ellerinde Nalan'ı kurtaracağını düşünerek Sedat ve Nalan'ın evlenmelerini hızlandıracak. Muzo Sedat ve Canan'ın yakınlığını yine görünce devam ettiğini öğrenir öğrenmez, Muzo Sedat'ın gerçek yüzünü Nalan'a göstermiş olacak. Ne olursa olsun Muzo Nalan'ın asla üzülmesini istemeyecek. Nalan'a ne kadar değer verdiğini hepimiz görmüş olduk. Adil Bey ise Feride'nin yaptıklarını görmesinden sonra Feride'yi artık yalnız bırakmayacak ve Nalan'ı dört gözle takip edecektir. Feride'nin artık Nalan'la uğraşmasına izin vermeyecek. Bu olanlardan sonra Koroğlu ailesi Feride'nin yalanından sonra artık o evin içinde bir şeylerin olduğundan emindiler. Muzo bundan sonra Nalan'a ise destek olmak adına ona iyi bir dost olacaktır. Ama ne yazık ki zaman geçtikçe Muzo'nun Nalan'a olan bakış açısı değişmiş olacak ve bu nedenle Nalan'dan hoşlanmaya başlayacak. Ama yine de ne olursa olsun Muzo duygularına hakim olup asla ihanet etmeyecektir. Dizimiz ilerledikçe çok heyecanlı sahneler görmüş olacağız. Camdaki Kız analiz. Videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.